Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkürler. Ben de iyiyim. Bugün yeni bir gramer var. Soru kelimeleri. Siz bu grameri biraz biliyorsunuz. Mesela ne, kim, bu ne, o kim biraz biliyorsunuz. Ama hangi, neden bunlar yeni. Bugün yeni soru kelimeleri öğreniyoruz. Şimdi başlıyoruz. Evet. Ne içiyorsun? Çay içiyorum. Ne bir obje soruyor. Obje. Yani ne içiyorsun? Çay, kahve, su. Ne içiyorsun? İkinci örnek, ne yiyorsun? Mesela sen şimdi ne yiyorsun? Elma, portakal, sebze, yemek, kebap. Ne yiyorsun? Soru ne? Cevap obje. Ne zaman geliyorsun? Bu biliyoruz. Ne zaman? Cevap otomatik bir zaman. Yarın geliyorum. Pazartesi geliyorum. Bir ay sonra geliyorum. Ne zaman var? Cevap otomatik bir zaman. Dün, bugün, yarın, bir saat sonra. Ne zaman var? Cevap bir zaman. Hangi ceket güzel? Hangi? Ne zaman kullanıyoruz? Çok alternatif var. Bak, gri ceket, siyah ceket, mavi ceket, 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 ceket. Çok alternatif var. O zaman soru hangi? Hangi ceket güzel? Gri ceket güzel. Hangi ceket güzel? Mavi ceket güzel. Yani çok alternatif var. Soru hangi?
Kim geliyor? Siz biliyorsunuz. Kim? İnsan. Kim geliyor? Ayşe geliyor. Kim geliyor? Muhammed geliyor. Kim geliyor? John geliyor. Steven geliyor. Kim? İnsan için. Kim? Sorduk, soruyoruz. Cevap insan. Kim geliyor? Kim yapıyor? Şimdi kim Türkçe öğreniyor? Siz Türkçe öğreniyorsunuz. Nerede yaşıyorsun? Nerede? Bu grameri, bu kelimeyi biliyoruz. Kalem nerede? Bardak nerede? Telefon nerede? Bu grameri biliyoruz. Nerede var? Cevap otomatik D, da, T, ta gramer. Nerede yaşıyorsun? Türkiye'de, Amerika'da, Ankara'da, İstanbul'da. Nerede? Türkiye'de. Neden ağlıyorsun? Neden? Alternatif. Niye? Niçin? Yani neden ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Niçin ağlıyorsun? Soru neden ağlıyorsun? Neden? Cevap otomatik çünkü. Çünkü üzgünüm. Mesela sen neden Türkçe öğreniyorsun? Çünkü Türkiye'de yaşıyorum. Neden Türkçe öğreniyorsun? Çünkü Türkiye'de dersler Türkçe. Çünkü üniversitede dersler Türkçe. Soru: neden, niye, niçin? Cevap: çünkü. Aslı nasıl yürüyor? Nasıl? Sıfat soruyor. Sıfat. Yani güzel, yavaş, hızlı, büyük, küçük, bunlar sıfat. Aslı nasıl yürüyor? Hızlı yürüyor. Mesela ben nasıl ders anlatıyorum? İyi, kötü, yavaş, hızlı. Nasıl? Beğeniyor musunuz?
Peki. Ekstra. Arkadaşlar, nerede, ne zaman, kim, hangi var, mı, mi, mu, mü yok. Yani nerede yaşıyor musun? Yanlış. Hangi ceket güzel mi? Yanlış. Ee, kim güzel mi? Kim geliyor mu? Yanlış. Soru kelimeleri var. Soru kelimeleri. Yani nerede, hangi, kim soru kelimeleri var. Otomatik mı, mi, mu, mü yok. Peki. Bugün ders tamam. Sonra görüşürüz. İyi günler.